ROYALGNB kanalından selamlar dostlar. elli birinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyor. Şu an sıkıntılı bir süreçten geçiyorum. Bu süreçte yanımda olan başsağlığı dileklerini ileten herkese çok çok teşekkür ediyorum. İstanbul'dayım. Kayınpederimin kaybıyla beraber nişanlımın ve ailesinin yanındayım. Artık biz de bir aile olduğumuz için onları yalnız bırakmak istemiyorum. Tabii ki işlerim olduğu için kısa bir süre sonra döneceğim. Yaklaşık bir aydır buradayım. Burada olduğum sürece de sizlere içerik çıkarmaya çalışıyorum. Burada bana gösterdiğiniz yorumlar gerçekten beni memnun ediyor. Mutlu oluyorum. Yani böyle bir durumun içerisinde bile beni keyiflendirebiliyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hani bu videoyu beğenmek vesaire tabii ki videoları sanırım öne çıkartıyor. Açıkçası çok da bir bilgim yok. Yalan olmasın. Ama sürekli böyle hani görüyorum diğer YouTuber'lardan vesaire hani ısrarla böyle videoyu beğenin diyorlar. Demek ki bunda bir keramet var. O yüzden ben de size hani rica ediyorum, videoyu beğenebilirseniz çok çok memnun edersiniz beni. Başınıza ağarttım. Videoya geçelim şimdi. Biliyorsunuz Knight Marble etkinliği geldi. Nedir bu Marble? Böyle bir şey var. Çok kısa özetleyelim. Buradan şöyle bir tur yaparsanız Monopoly gibi bir tur yaptığınızda şuraya bir sayısı geliyor. Bunlar bir olunca bunu veriyor, iki olunca bunu, üç olunca bunu falan filan dokuza kadar gidiyor. Bunları almak için bunları tamamlamak lazım. iki saatte bir tane free veriyor. Bir de ayrıyetten işte bir M, birincide iki M, üç M, dört M, bir de beş M olmak üzere altı kere çevirebiliyoruz. Yani günde altı hakkımız var. Ben bunların altısını da çevirmeyeceğim. Çok para gidiyor ama üçünü de çevirerek burayı tamamlamaya çalışacağım. Artık ne kadar tamamlanırsa yani. Bunlar Tatto otuz gün gayet güzel bir ödül. Bir de buralara geldiği zaman mesela şu an buraya denk gelmişim. Şuna basınca hatta bir tane göstereyim size, zar atıyor. Bir mesela buna geldi. Bunu verdi bana. Böyle gidecek zarlar. altı gelse daha ileri vesaire vesaire. Şuna gel, ulan bunu gösterecektik. Neyse buna gelince de e, diyor ki sana bu kutuyu açayım mı diyor. Siz de açmak istiyorsanız tabii ki öyle beleşe bir iş yok. Ne diyor? dokuz M para ver diyor. dokuz M'i veriyorsunuz, açıyorsunuz. Bunun içinden de şunlar çıkabiliyor. Valla yani ben ne bileyim Lunar Tatto güzel ama dokuz M'de ver, veresim gelmiyor. Vermiyorum yani. dokuz M az bir para değil, bir saatte C Z farmı demek. O yüzden vermiyorum. Bu da aklınızda olsun. Bunu da siz de yapın. Ben de deneyeceğim. Bakalım kaç tane, her gün üç tane yapsak. Bugün dört oldu ama acaba ne kadar tamamlayabileceğiz dostlar. Hemen bölüme başlayalım. Hepinize iyi seyirler.
Drakilerimizle başladık. Önce Warrior'un drakilerini, sonrasında Priest'imizin drakilerini yapacağız. Tabii ki inşallah yine Suplivax <laughs> alırız ardarda diyelim. E, biraz zor tabii. O şansa oldu nasıl olduysa. Daha bizim karşımıza gelir mi bilmiyorum. İnşallah sizlerin karşısına gelir diyelim. Devam edelim bakalım. İnşallah en azından bir Weapon Breaker'la bu droplarımızı, drakilerimizi kapatmış oluruz dostlar. Warrior'umuzun drakileri bitti. üç tane shell alabildik. Şu gördüğünüz güzel shell'leri aldık. İnşallah bu shell'lerden droplar alacağız. Priest'in drakilerine girmeden önce bir B D W saati yaklaştı. Önce B D W'ye gireceğim. on dakika var. B D W'den sonra da Priest'in drakilerini yaparız dostlar. Şunları şöyle kaldıralım. Buradan B D W'ye geçelim bakalım. B D W'mize girdik. Şöyle buff, C V, M V hiçbir şey gelmedi. Burada okçularımız vurup kırıyor ortalığı. Şöyle biz de partimizin önünde oklara karşı bir duruş sergileyelim. Frenzy basalım şöyle. Uuu, ne varsa yedik. En kötü de satarız diyelim. Bakalım C V geldi. Çok güzel. Şöyle büyümeyi sileceğim. Kafamızı basacağım. Sat kollayacağız şimdi. Şöyle bir gösterelim. Hop. At bize torunu supunu. Hel aldı. At bize torat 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 torat. Tor geliyor mu? Hop geliyor. Kaç geri. Supunu harcadı. Şimdi kürümüz gelsin. Hadi kürümüz gelsin. Aa, bizim tek prestimiz var ya. Evet beyler, bu hiç hoş olmadı. Şu an belki bir kür gelir edasıyla girdim ama gelmiyor. Bakalım biz. Wolf de yok. Şöyle bir selamünaleyküm diye preslerine. Ey Recep abim. Böyle preslerini düşürdük. Hadi bir hel. Gelir mi hel? Hadi. Şu okçuya da bir tane. Önce buna vuralım. Kafa bitti. Diğerine çok güzel. Şöyle uzatalım bakalım. Uf. Vallahi ecel terleri döktüm. Bizim takım arkadan temizledi. Güzel oldu. Şöyle bir de satıp şunu aldılar. Çok güzel. Karşı takım tekrar de... Ana karşı takım çıkmış. Buradan negatife selam olsun. Takımın eline sağlık. Hızlı bir galibiyet aldık. Gerçi bizim takıma baksana. dokuz şeller, çitinler, E E'ler bir şeyler çıkmakta haklılar.
Buradan Ayvalık Tostu Hub'a selamlar olsun. Maşallah şu çarın güzelliğine bakar mısınız dostlar? S diyelim. Seriden sonra prestimizde Draki'ye gireceğiz ama şu D C potlarımız bitmiş. Böyle bin tane alalım. Çok pahalı geliyor ama aslında pahalı değil de pahalı yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle koyduk. Bunlarla beraber Draki'mize gireceğiz. Evet, ilk Weapon Breaker'ımızı aldık. Şöyle gösterelim. Gösteremiyoruz. Niye? Şöyle Weapon Breaker'ımızı aldık. Videoya başlangıcımızda güzel bir detay oldu bizim için. Buradan gelen Weapon Breaker'ları çok seviyorum. Çünkü C Z'de bir saatlik farm yani bu bir tane atması bizim için güzel. Burada bir yarım saat uğraşıyorsak Drakilerle oradan direkt bir saatlik farmı cebe atmış oluyoruz. İnşallah başka droplarda alırız. C Z'ye indim. Bakayım biraz farm atmaya çalışacağım. Boş slot bulabilirsem. Şu anda akşam saatleri. Akşam saatlerinde slot bulmak epey bir zor oluyor. İşte mesela okçunun güzelliği bu. İşte okçu asas en çok sevdiğim özelliği hızlı olmaları, böyle hızlı hızlı koşmaları. Burada bir neyse bulaşmayalım bakalım. Onlar kapışa dursun. Biz şöyle talyalarımızı çıkartalım. Ben şurada bir beşli evil gördüm. Mastodon da boş gerçi, biraz nakite ihtiyacım da var. Mastodon doluymuş. Ya şurayı bir içim çekti aslında, biliyor musunuz? Beşliği. Ama işte D B olmadan da çok burayı dönmek istemiyorum. Gerçi dönelim ya biraz. Zaten çok vaktimiz yok. Şöyle bir kırk dakika hazır şöyle boş bulmuşken burada bir farmlayalım bakalım. Burada eğer D B döndürebilirsek çarı, ondan da bir buff bulursak çok güzel oluyor. Ama diğer türlü Malis'le ne yazık ki pek verim alamıyoruz. Şunu da şöyle şöyle yapalım. Hatta şunu şöyle indirip şunu şöyle çekip şunu da şöyle koymamız lazım ki anca olsun. Bilden uzun süredir drop alamadım. E, gerçekten böyle artık almak istiyorum. Geçen videoda epey bir döndüm. Yine alamadım. Bu sefer alamayacağız diye düşünürsek alamayız. Bu sefer alacağız diye düşüneceğiz. Ve bu kadar. İşte budur. İşte arada hissiyat geliyor insana. Gerçekten ciddi anlamda hissettim. Cidden hissettim. Hani burada durmak istedim. Çok güzel. Çok güzel. Harika oldu, mükemmel oldu, inanılmaz oldu. Bir de B E S alıyoruz. Abi ne güzel ya. İşte farm böyle olunca atılır. Deli gibi insanın farm atası gelir. Bunu seviyorum dostlar. Bu şekilde olan farmı çok seviyorum. Demek ki slot açık. Burada bakalım darlama gelene kadar, F T'ye kadar farmlayabildiğimiz kadar farmlayalım bakalım.
Bir adet de Harpy slotunun vazgeçilmez olan M D'sinden alıyoruz dostlar. Şöyle kaldıracağım buraya bir besimiz, bir M D'miz, bir de trial helmetimiz var şu anlık. Birisi geldi dedi ki Seha kanka müsaade var mı bir yarım saat dönsek? Böyle yani herhalde arkadaşlarını çağıracaklar. Kalabalık dönecekler. Dön diyelim. Bu şimdi oluyor. Adam geliyor. Şimdi bana kase atsa bu sefer işler karışacak. Hem ben sinir olacağım hem arkadaş sinir olacak. O yüzden o toplara çok girmek istemiyorum. Biraz empati yapıyorum. Ben burada tek başıma farm atıyorum. beşli slot. Bu çarın hakkı beşli slotu dönmek değil. O yüzden sıkıntı yok yani adam buraya partiyle gelip dönmesi onun için daha iyi. E ben de eğer burada iki kişi olsaydım o zaman derdim bir dakika kardeş.
Nedir problem kardeş? Ne lan sizin derdiniz? Artistlik mi yapıyorsunuz la bize? He?
Bir dakika derdim yani biz de buradayız farm atıyoruz da arkadaş ne yapıyor çözemedim. Yani inşallah tek başına dönmeyeceksin burayı. Evet. <laughs> Adam, adam tek başına dönüyor dostlar. Ya ben mi acaba fazla mı empati yapıyorum ya?
Neyim oğlum ben? Melek miyim lan ben? Ne yapıyorsunuz lan?
Ne bileyim yani hani ben öyle deyince gerçekten sandım ki böyle hani adam kibarlıktan soruyor, gelecek buraya bir parti dört beş kişi, hani kase atmayayım da adama bir selamünaleyküm hani müsaade et diyelim, olay o sandım yani. Ama öyle değil. <laughs> Vallahi tek başına dönüyor. Abi çıldırıyorum böyle şeyler olunca ya. Ya droplar da güzeldi de <laughs> neyse. B T'mize girdik. Mage partimizi bulduk. Allah'tan daha ne isteyelim dostlar. Şimdi sırada Blue kutu zamanı. Evet ne yazık ki geniye bittiği için bizi attı. Abi buraya işaretledim ben diye hatırlıyorum. Bu yan çar olduğu için bunda işaretli değilmiş. Biz çıkış yaptık mecburen. J R'ye geldik. Güzel bir parti. Ulan şunu da bir kere bir doğru çekin be. E kurban olduğumun yarabbi ya. Zor bir şey değil ya. At çek bir tane skill at kaç geri ya. Kurban olayım. Skill at geri kaç ya. Devamıza geldik. Devaya vururken beş beşi gördük. Şöyle hemen bir puan almak için şuraya vuralım bakalım. Bakın bir fark etmedi gibi sanki beş beş geldiğini. Aslında fena değil gibi. Şöyle koşalım. Warrior'ları yok sanki. Şöyle ecele doğru eceli olmaya koşacağız. Koşalım bakalım. Bir scream. Böyle zart zurtu tuttum. Ona vuracağım. Geri çıkalım. Şöyle Z'den girmem suya vuracağız. Evet kaçtılar ne yazık ki.
Tekrardan geliyor karşı takım. Şöyle Malis gelen okçuya gidemedik. Preste vuralım bakalım. Abi bizi öldürecektir. Biz buradan kaçalım. Çok değişik bir, karmaşık bir şeyler oluyor. Şu arkadaş küplü sanırım. Onun küpünün açılmasını bekleyeceğiz. Ice yedik zaten. Derken mage topluyor. Ne yapacağız? Şöyle Z'den bir girelim bakalım. Giriveme vuralım. Ecele artık Z'ye kime gelirse vuracağım. Birini düşürmeye çalışacağım. Yine mageleri çekti. Tekrardan şöyle bir Z'den girelim. Önümüze çıkanlara. Tekrardan çekti mageleri, kaçtılar. Böyle geriye doğru çıkıyor. Şu zımbırtıların orada oynamak istemiyorum. Çok vuruyor kuleler. Böyle bir, ulan kime vursam küpleniyor. Birliğe doğru dönecektim ama araya girmek istemiyorum. Böyle tekrardan kılıcımı taktım. Mage'ye doğru vuramadık. Kafamızı basalım. Ceyrancıya doğru. Evet, vuramıyoruz. Ceryanlar kesildi. Böyle Z'den direkt birliğe vuracağım. Oh be, sonunda ya bir düşürebildik. Ecel'e doğru gidelim. Abi işte geri çıkmamız lazım. Kuleler çok vuruyor. Şu asas ulan nasıl düşüremedik onu ya. Dostlar burayı kazandık. Karşı takım gelmiyor. Biz de bir deva keselim dedik. Sonra baktık gelip gidiyorlar. Dedik ki aman yarabbi hiç gerek yok. Riske atmayalım. Alalım dedik, on dakika için burayı kazanıyoruz. Sonunda Priest'imizin quest görevini yapacağız. Aradan çıkartacağız dostlar. Bir parti bulduk. Zor da olsa bitiriyoruz quest görevini. Hayırlı uğurlu olsun. Quest görevleri gerçekten meşakkatli geçebiliyor. Şimdi quest diyelim. Ne alacağız derseniz zaten yedi quest'imiz var. Quest'e zorlamadan öncelikle bir kalkan alalım. Ne diyorsunuz? Kalkan alıp kalkan işini bir aradan çıkartalım. Kalkan bize her zaman lazım olacak. Quest'imiz biraz daha durabilir ama ben ilk başta bir artı altı bir kalkan istiyorum dostlar. O bir farm atacağız kuzenimle beraber. Onun yanına gidiyorum. Beşli evil boşmuş. Dostum bana vurma. Gerek yok. Sen yoluna git, ben yoluma gideyim. Hiç uğraştırma bizi. Bak kuzenim orada. <laughs> Hadi git. Hadi dostum. Şöyle bir malis atalım. Atamadık. Bir iki tane vuralım. Benim de geliyor. Yani gitsin istiyorum. Vurmak istemiyorum. O manamızı çekti. Şöyle manayı basalım. Benim arkadan ona bir malis bir şey atar. Attı. Allah vurmayacaktım ama kendi biraz zorladı dostlar. Şöyle durmuşken hop hop hop. Çok güzel. Şimdi beşli evilimize doğru gidelim bakalım.
Sistematik dönüyoruz bakın. Ben malis atıyorum, o parazit atıyor. Keyiflendim şu an gerçekten. Tatlı tatlı bir dönüş sergiliyoruz. Şimdi bu arkadaş kafamıza topladı bir parti. Hani bunlarla tabii kaseleşemeyiz. Adam çağırmak da istemiyorum. Sonra olay uzuyor. O yüzden gideceğiz herhalde. Tabii kuzenime bağlı. Bu derse ki ayır karus basalım. Gelelim bunların kafasına vuralım. Onu da yaparım yani. Ama çok da böyle işlere girmemek lazım. Evet, başlatıyor arkadaş. Sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Yani uğraşınca bu işin sonu yok dostlar. Alt slot boşmuş. Biz de alt slota geldik. Ulan alt slot boşsa niye bize K S geliyorsun? Alt slota otursana diyebiliriz. Neyse diyelim. Biz kendi slotumuzda farmımıza bakalım. beş beş geliyor üstümüze doğru. Şöyle seksen C C'mi rotladım. Kuzenim de kendisine attı. Şöyle bir malis atalım bakalım. Vuralım böyle. Hop. Evet. Kalkanı maşallah var. Çok vuramıyoruz. Vur bakalım. Diğer preste dönebiliriz ama ulan bazen skill kaçıyor, çıldırıyorum. Keseriz gibi. Paraziti de geldi. Vurabilirsek keseceğiz tabii ki. Evet. Tamam. Hadi la öl. Heh. Diğer presti Big Zero. Koşalım bakalım peşine. Yattık peşine gidiyoruz. Ürünü aldı. O kuzen büyüdü. Vallahi yakalarsak. Evet, tohum attı. Farmı bitiriyoruz. Bir bes, bir tane Mirage aldık. kırk dakika falan döndük. Yine hiç yoktan iyidir diyelim. En azından boş geçmedi dostlar. B D B'mizdeyiz. Şöyle bir sup tor atamadılar. Erkek pres var. Ayna Martin. Böyle biraz geride e, takımın geri gelmesini bekleyeceğiz. Buff'ımız geldi. La içimize daldılar. Hemen şu la kafamız yok. Böyle Z'den hemen arkadaşa vuracağız. Mageleri çekti sanırım. Burayı alabiliriz aslında. Takım biraz daha aktif oynaması lazım. Böyle şuraya des atacaktım. Takoza doğru des attım. Böyle şurada bir yere vuralım. Arkadaşı ee, tamam, magemiz topladı bizi. Şu ilk hatadan hemen kombat mombat beyler, bunu yapmayın. Kurbanınız olayım ya. Bir durun ya, takım bir kendine gelsin.
Parazitimiz var ama öleceğimizi sanmıyorum. Öyle preslerine doğru gidelim. Zaten preslerine o ara bir şey geldi, görmüşsünüzdür. Böyle Z'den preslerini bir düşürmeye çalışalım. Evet, mage çekmeseydi öldürüyorduk orada ama çok asasları var. Şöyle önüme geleni düşürdüm. Lan oyunu pek oynayamıyoruz. Böyle kılıcımızı basalım. Birleme gelmedi. Birleme gelse preslerini düşürdüm. Altar alan arkadaşa vuracağım. Sonrasında takımı korumaya dönmem lazım. Böyle gelen asasa hızlıca vuralım. Çok güzel. Onu da düşürdük. Kartal'a böyle magemize yetmiş beş mi attı? Çektiler onu büyük ihtimal. Evet. Üstünlüğü kazanmaya başladık yani. Direkt çıkmaya gerek yokmuş. Şu Ricardo. Şöyle düşürdük. Tekrar preslerine vuracağım. Öyle bir yere çektiler bizi ki. Pres'ten elini düşürdük. Bir kez daha düşmedi ne yazık ki. Birleme olmayınca işler karışıyor. Çok önemli. Gerçekten birleme oyunun belki de en önemli şeyi. Özellikle B D W'de tor üstü kesebildiğimi kesmeye çalışıyorum.
Karakterini güçlendirmek için iteme mi ihtiyacın var? O zaman hemen Emir Elite yaz.
Z'den girmeye çalışıyorum. Abi mageler pıtır pıtır çekiyor. Pıtır pıtır. Tekrar böyle hızlıca şu arkadaşa vuracağım. Yani istiyorum ki üstünlüğü kaybetmeyelim ama bir oraya bir buraya çekilirsek biz burayı kazanamayız. O defans bastı. Şu preste gireceğim. Asas çok hasar çıkartıyor. Ona döneceğim. Şöyle uzatabilirsek. Hadi be, kaçtı. Şu kartala vuralım. Mageleri çekti. Şöyle altarı verdim. Bizim takım da konuşmaktan oyun oynayamıyor. Sürekli birbirlerini sallıyorlar. Bu şekilde biraz zorlanacağız. Böyle hemen öne doğru çıktım.
Saldırmaya devam edeceğim. Kılıcı silebiliriz. Şimdi basabiliriz kılıcı. Pres şurada birleme geldi. Yanıp sönmesi geçecek. Bunu öldürebilirsek mageleri çekti. Ve tekrar desimi attım. D B'ye, parti başkanına, komutçumuza doğru gidiyorum. Bu mageyi öncelikle bir aradan çıkarmamız lazım. Mageyi çıkardık. Sonrasında preslerini keseceğim. Sonra okçuyu keseceğiz. Çok güzel. Bir okçuya uzatalım bir tane. Şöyle Ricorda'ya bir des atıp kafamız bitti. O da kesildi. Şimdi altara koşup altarı tekrar verelim. E, zor bir B D W'ydi ama çok şükür kazanacağız şimdi bu altarı verince. O yüzden diyorum ki hemen böyle bir sorun olduğu an hemen kombat atın, çıkalım, alt F dört, bunlara gerek yok. Bir bekleyin, bir takım bir otursun. Ondan sonra bir, bir mücadele verin yani. Düzenle farm atmayı sevdik. Bir daha evile geldik, farma geldik. Böyle üstümüzü ayarlıyoruz. Yine beşliği boş bulduk. Burada güzel bir farm atacağız inşallah. Her gelen de bize kaldırıyor. Ben anlamıyorum ki. Yine K S geldi. Vallahi bu sefer karşılık vereceğiz gibi. Yani şu anda bırakıp gitmeyeceğim. Zaten kutuları alıyoruz. Hani diyorlar ya, sebebi neydi ki? Yani neden, neden, neden yani? Gerçekten anlam veremiyorum. Neden K S'ye geliyorsun ve kutu da alamıyorsun? Bunlar durmadılar. Warrior çağırdılar bir tane de. Ve Warrior çağırdıklarına göre biz de bir Warrior çağıralım değil mi? The Royal sahneye indi dostlar. Şuradan bir A P S C, A S C basacağız.
A few moments later.
Henüz hiçbir kutu vermedik. iki üç dakika oldu.
Ahmet, e, ofa bas kardeş.
Arkadaşlar gittiler. E, sıra sıra tohum attılar. Okçu arkadaş kaldı burada.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, şöyle bir trial pedimizi de alıyoruz. Gittikleri an geldi bu. Ya böyle insanlara gidip kase atmak, kase atmaya çalışmak hiç hoş değil. Böyle dersinizi alırsınız dostlar. İnşallah bir daha denemezsiniz diyelim.
Bir beş beş gelecek. Kalabalıklar ama S T R Press Mage şöyle buna vuralım. Şöyle dönüp bu arkadaşa vuracağım. Benim kendini tutar diye düşünüyorum. Beni de tutar. Şöyle Mahmut'a, oy maşallah kaç vurduk ona. Şöyle biraz daha kovalayalım bakalım peşlerine doğru. Judaros'a doğru döneceğim. Tavun atacaklardır büyük ihtimal. Evet, gidiyorlar. Tekrardan bir beş beş geldi. Şöyle asaslarını bir kesmeye çalışalım. Kovalamayacağım kaçabilir diye. Ha, birliğe doğru dönelim. Faciaya doğru vuralım. Faciayı düşürdük. Diğer prese döneceğim. Onu da düşürelim. Çok güzel. Abdürzek Berrak buna yetişemeyeceğiz gibi duruyor dostlar. Bitirdik. Buradan bir, ya bunu da verme artık <laughs> yani buna da gerek yok. Aralık ayına girdik. Gerçekten inanılmaz bir hızla inanılmaz bir zaman geçişi var. Gerçekten böyle garip. Artık oyuna da o kadar böyle iç içe olduk ki yani ben şahsen kendi adıma geçen gün rüyamda e, ilkokul arkadaşlarımla birlikte sahilde Sinek Queen'e koşuyorduk. Yani Sinek Queen kesmek için koşuyorduk. Böyle milleti ite ite durun lan biz koşacağız falan hesabı. Gidip böyle ona saldırıyorduk. Lan dedim ki ben çok mu oynuyorum bu oyunu yani, bu nedir ya dedim, böyle bir rüya mı olur? Böyle bir hani Sinek Queen'i nasıl keseceğim ben, elimde silah yok, bir şey yok, raptor yok. Hani bir raptor olsa elimde belki Sinek Queen'in böyle kafasını boğazını keseceğim. Her neyse gayet böyle oyunla sizle iç içe güzel zamanlar geçiriyorum. Bundan da çok memnunum. Memlekete de dönmeme az kaldı. Dönünce canlı yayınlara da devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Mutlu olun. Mutluymuş gibi davranın. Mutluymuş gibi hissedin. Allah size mutluluğu elbet tabi verecektir. Allah kimseye vermeyeceği şeyi umut ettirmez dostlar. Diyelim bölümü burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. elli ikinci bölümde görüşmek dileğiyle.